Mutlak değer z birincisini aynen yazıyoruz. Eksi 2 çarpı z'nin eşleniğinin mutlak değeri z'nin mutlak değeriyle aynı olduğu için eksi 2 tane z'nin mutlak değeri artı 3 çarpı i çarpı z'nin mutlak değeri de 3 çarpı z'nin mutlak değeriyle aynı şeydir. Karşı taraftaki eksi z'nin eşleniğinin mutlak değeri yine z'nin mutlak değerine eşittir. Ve eksi 5 var. 4 tane mutlak değer z'yi bu tarafa alalım. O zaman bir tane burada var. Eksi 2 tane mutlak değer z artı 3 tane mutlak değer z eksi 4 tane mutlak değer z de buradan gelir. Toplarsak 1 ve 3 ikisinin toplamı 4 tane mutlak değer z yapar. Eksi 4 de bu taraftan geleceği için bunlar birbirini götürecektir. Şu 3 tanesinin gittiğini söyleyebiliriz. O halde eksi 2 tane mutlak değer z eksi 5'e eşit çıkar. Yani z sayısının mutlak değeri buradan 5 bölü 2. Bize sorulan z üzeri eksi 1'in mutlak değerini de mutlak değer z'nin eksi 1. kuvveti olarak yazarsak, yani 1 bölü mutlak değer z sorulmuştur. O halde 5 bölü 2 ters çevirmemiz gerekir. Yani cevabımız 2 bölü 5 olur.